Külliyen yalan. Şunu açık ve net ifade etmek isterim ki bunu da yaptığım araştırma, görüşmeler ve aldığım bilgilerin kesinliği noktasında inanarak aktarıyorum. Yerel seçimlerin süreç atmosferine girdiğimiz şu zaman dilimi içerisinde Diyarbakır Büyükşehir Belediye Başkan adaylığıyla alakalı aday kim olacak sorusuna verilen yanıtların tümü külliyen yalan diyorum. Bunu AK Parti için özellikle aktarmak istiyorum. Bakıyorum birileri birilerinin ismini sahaya pompalıyor ama günübirlik. Bugün biri, dün bir başka birinin ismini gündemleştiriyor. Tabii ismini gündemleştirmek, kendine pay çıkarmak, ben de varım gibisinden üreme gösterenler de yok değil. Milletvekili aday adaylığı dönemindeki gibi merkeze git çalış diyenler de çok. İşte bu durumdan dolayı diyorum ki, her kim ki Diyarbakır Büyükşehir Belediye Başkan adayı bu olacak diye isim zikrediyorsa, onunla alakalı laf üretiminde bulunuyorsa bilin ki külliyen yalan atıyor. İfadesi de, haberi de, beyanlarda tamamen mesleki deyimle asparagastır. Yani kanmayın, zihninizi de yormayın. Olur mu olmaz mı stresine de girmeyin. Ha, AK Parti saha anketi ve kamu nabzını yokluyor mu? Evet yokluyor ki onu her daim yapıyor. AK Parti'yi diri tutan, 22 yıllık iktidar ve Erdoğan'a olan güven. İşin sırrıyla alakalı çok şeyler yazılabilir, kitaplar dolusu. Zaten ahali de duruma vakıf ama özü itibariyle bir cümleyle aktarmak gerekirse Erdoğan her ne mesele olursa olsun çözülmesini de çözülmemesini de büyük bir hassasiyetle kendisi dile getiriyor. Çözümü de o öneriyor. Sorunlardan kaçmıyor, kendini ırak tutmuyor. İşte AK Parti'yi diri tutan da bu. Siyaseti sahada yapıyor. Vur kaçla değil. İşte örnek belediyecilik. Ne diyorduk? Sosyal belediyecilik isteniliyorsa belediyeler sahaya inmeli. Çarşıda pazarda olmalı. Gerekirse fahiş fiyat ve ateş pahası sebze meyve satıcılarına karşı kendi üretim ya da nakliyede rol alması gerekir ki ahali ucuz sebze meyve alabilsin. İşte bu noktada Karaman'ın Ayrancı ilçesinde belediye örnek bir organizasyon gerçekleştirmiş. Belediye kendisine ait 15 bin metrekarelik tarlaya domates, biber, salatalık, kavun, karpuz, patlıcan ekmiş. Geçen hafta itibariyle de hasadına başlamış. İlçe sakinlerine kurulan pazarda sadece nakliye giderini karşılama adına tüm ürünlerin kilosunu 1 liradan satışa çıkarmış. Denilene göre bu satış işlemi yaz bitimine kadar devam edecek. Başkan Yüksek Büyükkarcı, çiftçilerden de ucuza aldığı ürünleri de satış yerlerine nakliye etme kararı almış. Demek ki istenilirse birçok şeyin üstesinden gelinebilir. Sizce de öyle değil mi? İmamoğlu pes etti. Olacağı buydu. Ekrem İmamoğlu dereyi görmeden paçayı sıvama duvarına tosladığını nihayet anladı. Ve de Kemal Kılıçdaroğlu karşısında pes etti. Kalkanları indirdi. Ben adayım demedim diyerek sadece yola çıktım deyip çarkını kamufle etti. Peki şimdi hedefine yeniden İstanbul Büyükşehir Belediyesi Başkanlığı. Bu yöndeki beyanı da şu.
Şehrimizin yağmalanmasına, adaletsizlik ve çevre katliamına karşı İstanbul'u bir kez daha savunmak için yola çıkıyorum. 4 sene boyunca olduğu gibi 16 milyona eşit hizmet götürmek için yola çıkıyorum. Biliyorum diyeceksiniz ki vaki mi? Onu da sandık ortaya konulduğunda yanıtını siz vereceksiniz. Neyse, Kılıçdaroğlu ve Ekrem İmamoğlu arasındaki genel başkanlık polemiğinden kurtulduk. Siz ona şimdilik bakın. Oh be, mevzu kısır döngüden çıktı. Bir Özgür Özel kaldı. O neye karşı çark edecek? Bakalım. ORC'nin anketi. ORC'nin fırından yeni çıkan anketi 42 ilde 7-12 Ağustos tarihleri arasında yapıldı. 6100 katılımcıyla yüz yüze gerçekleştirilen bir anket. Katılımcılara siyasi partilerin 7 ay sonra yapılacak yerel seçimlere ittifaksız girmesi halinde oy tercihiniz hangi partiden yana olur sorusu yöneltilmiş. Alınan cevap şöyle. Hangi parti ne kadar oy alıyor? AK Parti %32,4, CHP %27,0, MHP %14,0, İYİ Parti %7,1, Yeşil Sol Parti %5,9, Yeniden Refah Partisi %3,5, Zafer Partisi %2,5. 2019 sonuçları nasıldı? 2019 yerel seçimlerinde partilerin oy oranları şöyleydi. AK Parti %44,3, CHP %30,1, İYİ Parti %7,5, MHP %7,3, HDP %4,2. 2014 yerel seçimlerinde hangi parti ne kadar oy aldı? AK Parti %45,5, CHP %29,5, MHP %14,7, BDP %3,5. En avantajlı parti MHP. ORC araştırma seçim anketine ilişkin analizinde seçmenlerin yerel seçimlerde kendi destekledikleri partinin adayının kazanma ihtimalinin olmadığı durumlarda ikincil adaylara oy verme eğiliminde olduğunu belirtti. Bu çerçevede MHP'nin yerel seçimlerde en avantajlı parti olduğu, zira MHP'nin özellikle iç ve güney kesimlerde hem AK Parti hem İYİ Parti seçmeninin ikincil partisi oldu. Tokat ve Kastamonu özelinde CHP seçmeninin de ehvenişer anlayışıyla MHP adaylarına oy verebildiği aktarıldı. Analizde seçmenin kazanabilecek ikincil adaya yönelme davranışında en dezavantajlı parti ise kuşkusuz İYİ Parti'dir denilerek şöyle devam edildi. Zira İYİ Parti'nin herhangi bir seçim bölgesinde yığılmış seçmeni bulunmamaktadır. Yani net olarak şurayı İYİ Parti kazanır diyebileceğimiz bir belediye başkanlığı bulunmuyor. İttifakta neler olabilir? İYİ Parti'nin kazanamayacağı yerlerde seküler seçmenin CHP'ye, milliyetçi seçmenin MHP'ye, dindar seçmenin de AK Parti'ye oy verebildiği belirtilirken, ez cümle ittifak varsa İYİ Parti anlamlı oylar alabilir. İttifak yoksa yerel seçimlerde İYİ Parti'nin çok çok düşük bir oy oranında kalması muhtemeldir denildi. Günün sözü, eylemcilerin sırtından geçinen siyasetçinin iflahı olmaz. Görüş ve önerileriniz için bizlere ulaşabilirsiniz. omerbuyuktimur@hotmail.com, WhatsApp 0532 286 73 70, Twitter @omerbuyuktimur.